İyi akşamlar Türkiye. Bugün on dokuz Ekim Salı. Sizin için seçtiğimiz öne çıkan başlıklarla ana haber bültenimize başlıyoruz. Cumhurbaşkanlığı tarafından hazırlanan iki bin yirmi iki bütçe teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Emekli memur işçi açlık sınırında yaşarken bütçe teklifinde partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi birde seksen sekiz bin lira olan maaşının ise iki bin yirmi ikide yüz bin yedi yüz elli liraya yükseltilmesi öngörüldü.
Milletvekili sıfatıyla ülkemize hizmet eden tüm mensuplarını tazimle yad ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşında yapılan aylık on iki virgül yedi bin liralık artış yaklaşık dört buçuk asgari ücretlinin maaşına denk düşüyor. Erdoğan'ın maaşı geçtiğimiz bütçe döneminde de seksen bir bin iki yüz elli liradan seksen sekiz bin liraya çıkmıştı.
İyi akşamlar Türkiye. Bugün on dokuz Ekim Salı.
Öte yandan Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi iki yılı bütçe teklifine göre Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi bir yılında dört milyar otuz dokuz milyon dört yüz elli üç bin lira olan bütçesinin iki bin yirmi iki yılında üç milyar sekiz yüz doksan milyon üç yüz seksen bir bin liraya düşürülmesi önerildi.
Sizin için seçtiğimiz öne çıkan başlıklarla ana haber bültenimize başlıyoruz.
A B D, Kanada, Almanya, Hollanda, Danimarka, Fransa, Norveç, İsveç, Finlandiya ve Yeni Zelanda'nın Türkiye Büyükelçilikleri Osman Kavala'nın tutukluluğunun dördüncü yılının dolmasıyla ortak bir açıklama yayımladı. Osman Kavala davasının farklı dosyaların birleştirilmesi ve beraat kararından sonra yeni davalar yaratılması yoluyla sürekli geciktirildiği belirtilen açıklamada, bunun Türk yargı sisteminde demokrasiye saygıyı, hukuk devleti ve şeffaflık ilkelerini gölgelediği öne sürüldü. Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç ve Yeni Zelanda Büyükelçilikleri olarak Türkiye'nin uluslararası yükümlülükleriyle milli kanunlarıyla uyumlu şekilde bu davanın adil ve hızlı biçimde sonuçlandırılması gerektiği kanısındayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu husustaki kararları doğrultusunda Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılmasının sağlanması için Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz.
Büyükelçiliklerin bu açıklamasına A K P'den ilk tepkiler sosyal medya üzerinden geldi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ilk açıklamasında A B D Büyükelçiliği'nin açıklamasını alıntıladığı paylaşımında büyükelçilerin yürüyen bir davada yargıya tavsiye ve telkinde bulunmasının kabul edilemeyeceğini kaydetti. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ise mahkemelerimize tavsiye ve telkinde bulunmak hiçbir ülkenin haddi değildir açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da yaptığı yazılı açıklamada Türkiye'de yargının bağımsız olduğunu ve Türkiye'nin tam bağımsız bir ülke olduğunu ileri sürerek yargıya müdahaleyi arzu edenler bu arzularını kendi ülkelerinde gerçekleştirmeye devam edebilirler ifadesini kullandı. Dışişleri Bakanlığı'na çağrılan büyükelçilere dört yıldır tutuklu yargılanan iş insanı Osman Kavala'ya ilişkin yaptıkları açıklamanın hadsiz ve kabul edilemez olduğu söylendi. Büyükelçilerle görüşmeyi Türkiye adına Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Avrupa Birliği Başkanı Faruk Kaymakçı yaptı.
E, ilişkilerimizi her alana.
Bakanlık açıklamasında büyükelçilere Türk yargısının bu tür sorumsuz açıklamalardan etkilenmeyeceğinin hatırlatıldığı kaydedildi. Ayrıca büyükelçiler ve maslahatgüzarların Viyana Sözleşmesi kapsamında görevlerinin sorumlulukları içerisinde kalma konusunda uyarıldığı da ifade edildi. Öte yandan Ankara'da muhtarlarla buluşmasında da konuyu gündeme getiren İçişleri Bakanı Soylu, büyükelçiliklerin açıklamasının Türk yargısına talimat olduğunu savundu.
Osman Kavala için serbest olmuş Batı'ya diyeceğim şudur. Türk yargısı bitti demeden bitmez. Bunu da herkes böyle bilsin.
Soylu, Batı'nın Türk yargısına talimat veremeyeceğini de söyledi.
E Türkiye artık o dışarıdan parmak salladığınız, parmak salladıkları zaman süklüm püklüm olan bir Türkiye değil.
Aziz milletimize hitap etmek.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli, Cumhur İttifakı içerisindeki kriz iddialarını değerlendirdi. Ortada bir kriz olmadığını belirten M H P lideri, Cumhur İttifakı'nın ortağı olarak hesap vermemiz gerekiyorsa da seve seve veririz dedi.
Selamsız ve sevimsiz bir siyaset devşirmesi şahsıma yönelik Bahçeli krizlerin ortağıdır demiş, alt etmiş. Küçük aklının dibini sergilemiş.
Ortada bir kriz yoktur. Velev ki olsa bile bundan memnun olamayız. Eğer gerekiyorsa Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olarak hesap vermemiz gerekiyorsa seve seve veririz. Ön kapıda Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığına destek imzası verip arka kapıyı dolanınca Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığı için kulis yapan siyaset kalpazanları bizi anlayamaz, bizi tanımlayamaz, bizi kavrayamaz.
H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, partisinin grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye Gençlik Vakfı TÜGVA'ya ait olduğu öne sürülen bazı kadrolaşma listelerine ilişkin konuşan Sancar, bu vakıf aracılığıyla devleti ve kamuyu kendi arka bahçelerine çevirmişler. Bu ilk örnek değil, kesin olarak belgelerle başka örnekler de çıkacaktır, dedi.
Bu vakıf aracılığıyla devleti ve kamuyu adeta kendi arka bahçelerine çevirmişler değerli arkadaşlar. Bu ilk örnek değil, muhtemelen başka örnekler de, muhtemelen değil kesin olarak belgelerle başka örnekler de çıkacaktır karşımıza. TÜGVA'nın eski yöneticilerinin ve çalışanlarının da ortaya çıkan bu belgelerin doğruluğunu kabul etmesi, TÜGVA Başkanı'nın da önce kumpas deyip sonra da içeriden alınan, sızdırılan bilgiler bunlar diyerek itirafta bulunması, bu talanları, bu yolsuzlukları, bu liyakatsız alımları hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde doğrulamaktadır. İşte çürüme dediğimiz budur değerli arkadaşlar. Bu iktidar bataklığa, çürüme bataklığına batmıştır. Bu düzen kokuşmuştur. Her tarafından pis kokular yayılmaktadır. Ve toplumu da bu çürümeye mahkum etmek için yalan düzenini tam hız işletmeye devam ediyorlar. Ama ama nafile tutmuyor, tutmayacak. Karşılarında direnenler var, karşılarında hakikat arayıcıları var, karşılarında hak mücadelesinin yılmaz savunucuları var, karşılarında sizler varsınız, karşılarında yoldaşlarımız var.
Elektrik ve doğalgaza gelen zamlarla birlikte benzin ve motorine de üst üste zam geldi. Motorinin litre fiyatı son olarak yirmi üç kuruşluk artışla sekiz liranın üstüne çıktı. Bir akaryakıt tesisinde fiyatların önünde video çeken vatandaş, arabaya binecek halimiz kalmadı. Pazar günü saat on ikiden bire kadar Türkiye genelinde kontak kapatalım. İsyan ediyorum. Arabamı da malımı da size vereyim diye isyan etti.
Ulan size seslenin Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları. Ulan pazar günü saat on ikiden bire kadar diyor.
Türkiye genelinde kontak kapalı kontak. La bu kadar olur mu ya? Allah'ın dini imanı olan bunu yapar mı ya? Şuna bak ya. İsyan edeyim, isyan edeyim. Pazar günü, bu pazar günü arkadaşlar saat on ikiden bire kadar Türkiye genelinde, Türkiye milletine sesleniyorum, ülke genelinde. Kontak kapalı, kontak. Alın buyurun. Ulan arabamı da size vereyim. Ulan malımı da size vereyim. Ulan neyimi istiyorsan size vereyim. Ulan hepsini size vereyim ulan.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde barınma hakları için nöbet tutan öğrencilere rektörlüğün talimatıyla özel güvenlik görevlileri saldırıda bulundu. Yurt ve barınma sorununa dikkat çekmek isteyen öğrenciler sabahlama eylemi yapmak üzere üniversitenin merkezi derslik A binasında toplandı.
Bugün biz e, barınma sorunumuzun ne kadar ciddi bir sorun olduğunu göstermek için M E D yurdunda toplandık. Arkadaşlarımızla bugün M E D'de kalmayı düşündük.
Öğrencilere özel güvenlik birimi amirleri tarafından bina saat yirmi dörtte kapanacağı için dışarı çıkmaları söylendi.
Fakat okulumuz rektörlük tarafından verilen talimatla e, özel güvenlikleri kapımıza yığdı.
Öğrenciler ise rektörlüğün resmi kanallarla yurt sorunlarını çözeceğine dair söz veren açıklamada bulunmasını istedi.
Yaşasın öğrenci dayanışması!
Rektörlükten öğrencilere gelen yanıt ise saldırı talimatı oldu. Öğrenciler darp edilerek bina dışına çıkarıldı. Öte yandan rektörlüğün çağrısıyla okula çevik kuvvet polisleri ve tomalar geldi. Saldırı sonrası bazı öğrencilerin darp raporu aldığı öğrenilirken İTÜ dayanışmasından yarın için eylem çağrısı yapıldı.
Ee, daha sonra bize saldırı gerçekleşti. Öğrencileri darp ettiler. Arkadaşlarımız darp raporu almaya gitti. Biz bu mücadelenin burada son o, sonu olmayacağını düşünerek tekrar size çağrı yapıyoruz. Yarın M E D'de dörtte toplanıyoruz. Biz her zaman buradaydık. Her zaman burada olacağız. Mücadelemizi size de desteğinizi bekliyoruz.
Mersin'in Gülnar ilçesinde İzmir Marşı siyasi olduğu gerekçesiyle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı programından çıkarıldı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Burgut'un okul müdürlüklerine marşın okutulmaması konusunda uyarıda bulunduğu öne sürüldü. Edinilen bilgiye göre yüzüncü Yıl İlköğretim Okulu Müdürü yirmi dokuz Ekim programı hazırlaması için bir öğretmeni görevlendirdi. Öğretmen hazırladığı bayram programı taslağını okul müdürüne, okul müdürü de ona için ilçe Milli Eğitim Müdürüne iletti. Program taslağı ilçe Milli Eğitim Müdürü ve bazı okul müdürlerinin de bulunduğu bir komisyon tarafından değerlendirildi.
Komisyon programda yer alan İzmir Marşı'nın siyasi içerik taşıdığı gerekçesiyle çıkarılmasını talep ederek programı geri gönderdi. Program hazırlama görevinin Türk Eğitim Sen üyesi bir öğretmene verildiği öğrenilirken programdan çıkarılan İzmir Marşı'nın yerine Atam Atam isimli marş eklendi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi taksi, dolmuş, minibüs plakası tahsisi ile ilgili yeni sistemi yürürlüğe soktu.
Taksilerle ilgili sorunlardan bahsederek oradan aradan beş bin tane taksiyi çıkartabilir miyiz meselesine işi götürmeleri gerçekten ilginç. Ama bir algı yapıyorlar.
Yeni sistemle taksi plakası satışlarında geçim kaynağının şoförlük olduğunu kanıtlama şartı aranacak. Öte yandan denetlemeler başladı.
Yetkililer bizi duymasını, görmesini istiyoruz.
Mevzuata göre plaka sahiplerinin şoförlükten başka geçim kaynağı olmaması gerekiyor. Mevzuata aykırı durumdaki taksilerin plakası askıya alınacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise pazar günü Twitter hesabından bir paylaşım yaparak taksi ağalığının biteceği ifadelerine yer vermişti. Yeni sistemde taksi, dolmuş, minibüs ve servis araçlarına verilecek ticari plakaların sayısı, verilme usul ve esasları doğrultusunda satış işlemlerinde meslek şartı aranacak. Ticari plaka tahsis belgesi başvurularında plaka edinmek isteyen kişilerin sosyal güvenlik kayıtları da incelenecek. Mesleki belgelerinde ilgili resmi kurum onayı aranacak. Öte yandan yeni sistemle ticari plaka alımının çoklu hisselerle yapılması da ortadan kalkıyor.
Sektöre zarar veren kişilerin meslekten ihraç edilmesi talebinde sürekli bulunuyoruz.
Buna göre ticari bir plaka mevcut hisse oranından daha küçük paylara bölünerek satılamayacak.
Ancak tüm bu gerilimlerin şiddetli
Türk Sanayici ve İş Adamları Derneği TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu toplantısı yapıldı.
yarattığı olumsuzlukları bir süredir yaşıyoruz.
Toplantıda laiklik, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğü vurgusu vardı.
Eğitim kalitesine yatırım yapmayı bir öncelik haline getirmediğimiz takdirde dünya
TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Tuncay Özilhan toplantıda yaptığı konuşmada demokrasi ve laikliğin önemine vurgu yaptı.
Türkiye'nin de modernleşme sürecinde laiklik adeta ülkenin ve demokrasinin çimentosu olmuştur. Yüz yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk ve arkadaşlarının modern dünyanın üyesi olmak doğrultusunda atmış oldukları geri dönülemez kararlı adımda en önemli ilke laikliktir. Yüz yıl boyunca ayakta dimdik durmamızı sağlayan bu ilke, önümüzdeki yüz yıl içinde de özlemlerimizi geliştirmemizin en büyük teminatı olacaktır.
Özilhan konuşmasının devamında Merkez Bankası'nın bağımsızlığının tartışma dışı olması gerektiğinin altını çizdi.
Büyümek için öncelikle makroekonomik istikrarı sağlamak ve sürdürülebilir büyüme sürecini başlatabilmek gerekiyor.
Bu doğrultuda en önemli adımlar piyasa ekonomisinin kurum ve kurallarının güçlendirmek ve başta Merkez Bankası olmak üzere düzenleyici kurumların bağımsızlığını tartışma dışı bırakacak biçimde tesis etmektir.
TÜSİAD Başkanı Simon Kaslowski de konuşmasında demokratik bir rejimin gerekliliğine, laikliğe ve İstanbul Sözleşmesi konularına değindi.
Laiklik ilkesini özümsememiş bir toplumda eşit vatandaşlık kavramının ve bilincinin yerleşmesi çok zordur. Hatta imkansızdır. Vatandaşlık bilincinin olmadığı yerde ise modern ve demokratik bir toplumu kurmak, korumak güçleşir. Modern ve demokratik bir toplumun yapı taşlarından birisi de kadınların her alanda var olmasıdır. Osmanlı döneminden beri kadınların eşitlik mücadelesi verdikleri, pek çok gelişmiş ülkeden önce siyasal haklarına kavuştukları Türkiye'nin böyle bir dönüm noktasında İstanbul Sözleşmesi'nden çıkması kabul edilebilecek bir durum değildir.
Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Birleşik Metal İş Sınıf Araştırmaları Merkezi BİSAM, Açlık ve Yoksulluk Sınırı Eylül iki bin yirmi bir dönem raporunu açıkladı. Rapora göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı Eylül ayında iki bin dokuz yüz elli beş lira oldu. Açlık sınırının on sekiz yılda altı virgül üç kat arttığını ortaya koyan araştırmaya göre yoksulluk sınırı ise on bin iki yüz yirmi bir lira. Araştırma kapsamında üç büyük ile ait Eylül iki bin yirmi bir dönemi açlık sınırı verileri de hesaplandı. Açlık sınırı İzmir'de üç bin iki yüz yirmi beş lira, İstanbul'da üç bin yüz lira, Ankara'da ise iki bin sekiz yüz yetmiş bir lira oldu. Araştırmaya göre iki bin üç yılının Eylül ayında dört kişilik bir aile günlük minimum on beş virgül yedi liraya sağlıklı beslenebilirken bugün ancak doksan sekiz virgül kırk dokuz liraya sağlıklı beslenebiliyor. on sekiz yılda açlık sınırı altı virgül üç katına çıktı. A B D eski başkanı Donald Trump, A B D Kongresi baskınını soruşturan komiteye dava açtı.
Never take back our country with weak.
Donald Trump, altı Ocak'taki kongre baskınını soruşturan Temsilciler Meclisi Komitesi'nin Beyaz Saray kayıtlarını yasa dışı olarak talep ettiğini iddia etti. Trump, dava dilekçesinde komitenin Beyaz Saray'dan talep ettiği belgelerin kapsamının neredeyse sınırsız olduğunu ve olay günüyle makul bir bağlantısının olmadığını öne sürdü. Donald Trump, söz konusu belgelerin gizliliği yasayla korunan yürütme ayrıcalığı kapsamında olduğunu belirtti.
COVID, the COVID nineteen, along with the economic.
Biden yönetiminin bu belgeleri yürütme ayrıcalığı kapsamında değerlendirmeme kararına da tepki gösteren Trump, bu kararı kendisine yönelik siyasi hile diye niteledi. Trump'ın avukatı Binol dava dilekçesinde komitenin istekleri genişlik ve kapsam bakımından benzersizdir ve bunların herhangi bir meşru yasama amacı yoktur, dedi.
Whitewash it, to turn the insurrectionists into martyrs.
Temsilciler Meclisi Soruşturma Komitesi'nin Demokrat Başkanı Bennie Thompson'la Cumhuriyetçi Başkan Yardımcısı Liz Cheney ise yaptıkları ortak açıklamada Trump'ı soruşturmayı geciktirmeye ve engellemeye çalışmakla suçladı. Çin ve Rusya donanmalarına ait gemiler ilk kez Japonya'nın Tsugaru Boğazı'ndan birlikte geçiş yaptı. Japonya hükümeti anakarayı Hokkaido adasından ayıran Tsugaru Boğazı'ndan geçen Çin ve Rusya'ya ait gemileri yakın takibe aldığını duyurdu.
Interest in the activities of.
Çin ve Rusya donanmaları on dört on yedi Ekim tarihlerinde Japon denizinde ortak tatbikat yürütmüştü. Tatbikatın sona ermesinin ardından Japon denizinden ayrılan on gemi en dar mesafesi on sekiz nokta yedi kilometre olan boğazı kullanarak Pasifik Okyanusu'na geçiş yaptı. Japonya Savunma Bakanlığı gemilerin karasularını ihlal etmediğini açıkladı. Çin'le Japonya arasında Doğu Çin Denizi'nde yer alan adacıklar nedeniyle uzun süredir gerginlik yaşanıyor. Japonya'nın bu bölgede Moskova ile de anlaşmazlıkları bulunuyor. Boğazın yer aldığı bölge ise uluslararası sular statüsünde. Rusya ve Çin'in Japon denizindeki ortak tatbikatı sırasında Rusya, karasularına yaklaşan bir A B D gemisini engellediğini duyurmuştu. A B D askeri ateşesini Savunma Bakanlığı'na çağıran Rusya, A B D gemisinin sınır ihlali girişimini protesto etmişti.